Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza, Kemal Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Ben bu videoyu nereden başlatıyorum arkadaşlar? İlhan abimin, Kezban yengemin bahçesinden. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakar mısınız maşallah. Subhanallah. Biberleri, salatalıkları sökmüş. Buraya yeşil soğanını ekmiş. İçinde teresi var. Şöyle bakalım ne var başka. Şöyle. Ispanakları var arkadaşlar. Şurada maydanozu vardı, onu biçmiş. Maşallah samırsağını ekmiş. Pırasası kalmış bir arkadaşlar. Burayı koskocaman yeri güzelce sulamış. Billemiş. Her şeysini ekmiş arkadaşlar. Rokasıydı. Ispanağıydı. Her şey var içinde. Şalgam da var herhalde, fındık turp olması lazım. Evet arkadaşlar, burada rahmetli Karfe nenem yalnız başına ekerdi, dikerdi, billerdi, sökerdi Allah. Neler neler kaldırırdı vallahi. Şimdi gani gani rahmet eylesin İsmet emmime de Arife neneme de. Allah'ım mekanlarını cennet eylesin. İlhan abim de ışıklarını yaktı çok şükür arkadaşlar. Karanlık kalmadı. Şöyle hayatlar falan mis gibi tertemiz, otsuz, çöpsüz. Şöyle, şöyle arkadaşlar burayı da billemişler. Kolay gelsin İlhan abi.
Tamam abi.
Patates mi topluyorsun?
Nasıl doldurmuyor?
Patatesi topladın değil mi bizim üstümüze maşallah.
Cesur adam ya ben şimdi ya.
Esas da vallahi Kezban nenen göz değecek sana.
He kız valla.
Vallahi. Ama seçmiyorsun, öyle dolduruyorsun.
Bunu seçtim abi.
Ha.
İyi.
İkincisi mi bu da?
He, seçtim. Emre gele doldurdum bir torba.
Hmm.
Kalanını da böylece hallederim.
Üstten yiyeceğiniz yani.
Hı hı.
Yine de çürümez mi abi? Öyle şeyler var ya.
Yok abi ne içiyorsun? Onları yani yine halleder.
Maşallah pek cesur İlhan abim arkadaşlar. Her şeysini bahçeyi de hani yeni yaz gelmiş gibi yapmışsınız vallahi.
Evet. İyi yaptık vallahi bak.
Ekmişsiniz, biçmişsiniz. Bak annem de geliyor. Hazırlamış mı yengemgil?
Vallahi hazırlarlar ya lan.
İyi hadi bakalım, sana kolay gelsin.
Hadi sağ ol abi.
Ne ettin Kerzi?
Yere basını size mi koyduk?
He. Bir de arabamı sürüm gelim ya.
Ne diyorsun ya?
Bağışlamamış ana.
Haşlıyor, haşlıyor gel. Arabayı diyor evinize mi koydun geldin diyor.
Ne yapacağız? Yarın zaten tekrar gün gidiyor mu zaten?
<laughs> Duydun mu?
Bizim saati burada yeri yok da.
He geri koydum ya.
Kişiliklerini
He çektim abam. Hani diyor ama yeni bahçe etmişler. Yaz gelmiş gibi olmuş. Maşallah maşallah. Kezban yenge. Gözleyim demeyelim.
adamlar çalışıyor.
Diyorum ya İlhan abime sana göz değecek annem diye.
Şişmiyor musunuz?
Seçmişler İlhan, şeye, Emre'ye.
Seçtim ya, bir çorba seçtim.
Ha.
Emre'ye ayarladım.
He.
Zaten orada da Ramazan'a vardı. Yarın Ramazan götürür gider.
İyi canım, götürsünler evlerini.
Emre de bir giderken götürecek gayrı.
Biz de yarın gidecek Allah nasip ederse.
Nereye lan?
Patates toplamaya.
Nereye gidiyorsunuz?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yusuf nereye giderse oraya gidecek.
Ha.
Sokulu yer. Sen haberin var yoksa öyle mi buldun mu?
Şey çığırmış, bacanağı çığırmış.
Ben havuzdan gittim çağırdım yani.
Ha, ne mi? Hele canım.
Kovaya doldur da ağzını açalım teyze.
Yok yok. Hiç uğraşmam. Ben hallederim.
Döktüm çöpü, ben de telefonumu aldım geldim.
Ha gitmiş. İşilliği çektin değil mi?
He kız bahçeyi çektim maşallah.
Patateslerini de mi çek?
He. <laughs> Ana.
Bahçeyi bir daha sulanın acayip olur.
He bir daha sula var ya. Şunun güzelliğine bak hele.
Zaten bir daha sulanmaz herhalde.
Oh. Sulanır la bir daha. Evet arkadaşlar şöyle yengem hazırladı lahanayı. Haşladı bir güzel.
Bismillah.
İçimizi de hazırlamış. Kahvemizi de Şeyda'nın elinden içtik. Yengem daha yudumluyor. Bak annem başlayacak. Hadi kız başla bana kerzi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi otur ama. İyi geçen e, telefonumu getirmemiştim arkadaşlar. Kezban yengeme bir yaprak sardık ki. Vallahi tütün gibi öyle diller ya. İncecik incecik ama.
Kaşığı bana.
Emine yengeme de buradan kucak dolusu selam olsun. Benim iyi izleyicilerimden biri. Kezban yengem gibi. Sıkı takipçilerinden.
Benden de selam söyle.
Sen söyle işte benden de söyle, duyuyor seni. Kezban yengemden de selam varmış yengeye bak annemden, Kezban yengemden. Şöyle arkadaşlar bir de yengem elma kuru diyor ama. Dur kız.
Arılar yiyor.
Hey bak hele arılara. İyi güzel oluyor ama da.
İyi şeyler. O armut kız, arıt şey.
Ha armut mu? Ben de elma sanıyorum. Hele bir bilir gibi oldum.
Benim, sar, benim sardığımı benim iki kere ben bak hele.
Yana niye iyi annem de ne olur.
İyi mi?
Ramazan'a sarıyor. <laughs> Ne kadar diyecek bu Kezban nenemin diye. Yengem sana kessin de versin anne saran.
He, he. Şunu kimi keseceksin sen? Ha, ha, iyi.
Ha? Yenge bana da öyle yap, ben de severim öyle kestin.
Benimkiler iyi şeysi.
Hep mi pirinç ettin geldin?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, ben de Aksaray'dan geldim. Sevil mantı yapıyormuş. Gayrı dedim acık bir tabakta bana da yap dedim. Enes'e yapıyormuşmuş. Gayrı bir tabakta ben yiyeyim bari mi ettim. Mantıya da hiç dayanamam ya ben.
Evet arkadaşlar, ben bugün e, gezmelerdeydim. E, annemgile gittiydim. Annem de böyle böyle etti. Kezban yengen ilana saracağımış dedi. Ondan sonra oraya gitsek ben de gidelim dedim. Tabii biz orada ilanamızı sardık arkadaşlar. Ee, inşallah videomda göreceksiniz.
Evet.
Ondan sonra şeyden çayımızdı, kahvemizdi, kolamızdı, ne varsa ikramında bulundu. Yengemin lahanasını sardık, biraz sohbet ettik. Ondan sonra geldim. Enes'e gündür bir belliyor. İlle bana mantı yap, ille bana mantı yap. Yusuf da e, su dolmaya gelmiş arkadaşlar arıtmadan. E, onlar da makarna yapacakmış. Gelin dedim. İkisi de aynı hamur işi dedim. Siz dedim bize gelin, biz de yiyin. Bir de siz zahmet etmeyin dedim. Şimdi onlar da gelecek. Derin dondurucuda mısırım vardı arkadaşlar. Bugün mısır pişiriyorum.
Evet abi.
Yusuf'a pişiriyorum.
Şöyle mısırlarımızı da göstereyim.
Ee, Yusuf sevdiği için.
Evet, Yusuf seviyor arkadaşlar mısırı. Şöyle.
O şey Kemal, onu da yarın közde pişirelim diye.
Tamam mı? İşte yok, onun için demiyorum yani.
Ee, Enes azıcık ayırım, tabağa yapın diyorum Kemal. Hepiniz bir işiden yersiniz, olmaz mı?
Ya olsun ya, fark etmez benim için.
Evet. Şöyle e, Enes'imi ayırdım. O da uyumuş. Hem mantı istedi hem de uyudu. Nereden geldiyse iki gündür aklına.
Ya. O da babası gibi mantıyı seviyor yani. Ben de mantıyı severim ya.
E, seven Kemal da o pek öyle işitmezdi. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Şunu da alalım. O değil de. Sen ne yaptın ya Kemal?
Vallahi ben de gittim Aksaray'da. Aksaray'da işlerim vardı, onları hallettim. Geldim.
İyi yapmışsın. Şöyle sarımsağını, tuzunu bir güzel yaptım arkadaşlar. Harmanladım. Hümeyra'nın de gelsin. Onlar gelince görüşelim.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Hümeyra ile Yusuf da geldi. Aha, dart diye vallahi bizim kız da çıktı, Nevamız.
dokuz yetmiş beş diyorum.
Oo iyi.
Esnafın yalan
Nevoş?
Şeyler ne ya?
ya.
Üstünde de var.
Ne ya?
Nevoş'um, yerim senin emziklerini ben.
Gelecek diyor.
Tamam Yusuf, on kilo.
Bir kilo gelir mi?
Neymiş o emziklerin?
Neyse canım.
Ne?
Yani Hümüş çıkarttı gayrı şeyi. Çekil annem bak.
Kaç ümüş oradan?
Bu Enes'in arkadaşlar, Enes'e hazırlayın. Eski Enes ya.
Yandan bir çek gel.
Hadi anası.
Aynen sen bırakın tabağı.
İşte bırakmayın diye biliyor musun?
Yani.
Getir anneciğim koy şuraya.
Evet arkadaşlar, düdüklüde ne var derseniz düdüklüde de mısır var.
Ya ya. Dedin ya lan.
Olsun bir daha diyeyim ben.
Sen onu diyorsun herhalde artık.
Onu diyorum ya, kafa kalmadı artık, yaşlılık ya.
Yaşlandı gayri.
Ya soğuk
Şuna bir bak şuna geldi.
Yaşlılık ya.
Ben yaşlanmadım daha gel.
Bunun adını, tadını bilenler orada like atsın bacım.
Allah. <laughs> Şöyle de yapayım.
Evet.
Sever de elma var.
Allah soğudu arkadaşlar, niye diye sorarsanız Yusuf bir gitti gelmeyi bilmedi.
İçine gidiyor. Yetmez diye su içeceğim ya, onu da vermedim.
Tamam. Hadi buyurun al Hümeyra. Hadi.
Neyse alın bana.
Bu da Enes'im uyansın. Enes'im.
Uyuyor mu da lan?
O uyuyor la uyumuş. Mantı isteyen uyudu aslında.
<laughs> Ne ne bak gülecek gülemiyor bak.
Çok oynuyor, geliyor.
Ne hoş? Ne oldu kızım? Ne oldu kızım?
Tadına dedim bak.
Anne.
Hadi benim.
Ne hoş? Orayı örtseydiniz.
Nereye?
Orayı.
Örtün. Şurada dursun da Enes baba içsin kahveyi. Düdüklüyü kapatsam mı ki Yusuf iyi kokuyor lan?
Ya.
Koyuyor artık şey.
Kapatın anne.
Azıcık, azıcık dursun, azıcık daha dursun sen.
Ya pişti.
Yok la pişir zaten taze.
Tut ya hemen dışarı.
Bak hele onun bakışına bir şeyin eşi diyor. Ben yemeyeceğim.
Tut tut ne yapıyor?
Yusuf'a bu melemen de koymuş orayı.
Niye yemiyorsun?
Çocuğu
Benim karnım tok ya. Vallahi bak.
çocuğa ço, çocuğa yoğurdu yedirdin eşki yoğurdu.
İlhan abimiz de İlhan'a para. Anne.
Ne hoş? Ne hoş?
Hadi sen otur da ben çekeyim.
Al at al şunu.
Getir bana.
Ama Allah'ım iyi ki abanız var yani.
Al şunu ya.
Ne hoş?
Yaramaz ya. Al şunu yaramaz ya.
<laughs>
Bütün kutu.
Ne yaptın?
Uyudu uyandı. Ha uyudu uyudu uyandı.
Uyudu uyandı güllere boyandı diyecek. Uyudu mu biz gidince Ömüş?
Ee, daha Enes oradaydı.
Hı.
Ondan sonra Yusuf geldi, anahtarı verdi. Enes ben de gidin abla dedi. Ben de git ablam dedim.
He. O top sahasına gittiler Nazmi'ne.
Düşündü düşündü. Ama seninle bir işim var dedi. Ben de ne işim var? Halı sahaya gideceğim de dedim.
Ha.
Ondan sonra ben de git de dedim. Motoru oraya bırak dedim. Rabi ablam oraya dedim.
He.
Motora belki bir şey yaparlar dedi orada dedi. Ben de dedim Rabi ablam oraya bırakıver dedim.
Kızım? Ne hoş? Ne mi?
Yok ya uykusu
Melemenle Yusuf mantığıyla ekmek yenmez anne. Anne anne nasıl sevinir bak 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 bak.
Yeni yaratmış ya.
<laughs> Ağzına götürüyor.
Kızım, boğazına durur annem.
<laughs>
Boğazına durur anneanne. Kaynasın. Çay demlemedim Yusuf. Sabahki çay ya babana ısıtıyorum. Oldu o zaman arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.
Son duamızı sen yap yaşlılarımıza falan. Sen güzel yapıyorsun.
<laughs>
Yap hadi.
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla saatte kalın. Allah'ım ya zorda kalmışlara ya yardım etsin.
Amin.
Hele hele ki yaşlılarımıza yardım
Utanmıyor böyle.
Abo nasıl sıkıştı bak.
etsin Allah.
Amin.
Bakayım bir bakayım bak.